Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Roblox'ta tekrardan yeni bir oyun desek sayılır mı bilmiyorum ama Robux veren oyunları deneyeceğiz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen şöyle Robux kaçış diye bir değişik bir oyun var. Onunla hemen bir başlayalım. Vermezse belki zamanımız yeterse başka oyunları da deneyebiliriz arkadaşlar. Hemen başladık. Abi. Ve her zamanki gibi farklı bir avatar. Ve evet arkadaşlar, bir şey diyecektim ben size. Ee, sonraki videomda Billy olarak gelmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Billy olmamı isteyenler yoruma yazsın. Yoksa önceki normal oyuncu üç kıyafetiyle mi geleyim? Yorumlara yazın hop. Abiciğim gebertiyordun lan beni. Arkasına bir kere bile bakmıyor bir de. Yürüyor vallahi, yürü. Aa, dur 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 dur. Ne oluyor, dur dur. Şu anda bir asansörün içindeymişim gibi oldu. Yani değişik oldu, tamam. Çıkak şuradan hemen. Tamam. Ya çıkacağız. Çıksana Robux man. Buradan biraz ilerlemek. Allah. Lan. Lan. Buradan gidiliyormuş. Ay çok güzel bu arada. Dur dur, orada kestirme yol yapabilirdik. Oraya atlayabilirdik ama neyse tamam. Geldik. Burası kolay. Yürü abi. Bu neden? He tamam. Şöyle geçelim. Ve arkadaşlar sonraki Roblox oyunum ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. İstediğiniz oyunlara göre videoları da çekeceğim. Yorum gelmezse kafama göre yapıyorum. Tamam hemen şöyle. Ya. E şöyle yapınca olmuyor işte abi. Dur lan. Bir saniye. Açamadım. Ha, taptım abi. Tamam. Ne kadar zekisin adamım. <laughs> Abicim. Bu bu kanka bu. Yapacağın şey şuraya dokunacaksın. Al al. Gel gel bu taraftan gel. Bak böyle geliyorsun. Çıkıyorsun. Anladın mı? Neyse tamam. Hemen düzeltelim. Gidelim. Burayı da benim yapmamı beklemeyeceksin herhalde. Yürü abi. Yürü. Aa, yeni oyunu çıkmış. Ver, bu vermezse onu deneyebiliriz arkadaşlar. Aynen, vermezse deneriz onu da arkadaşlar. Hep birlikte. Şuraya da geçelim. Bu kolay zaten. Ay yok oluyormuş. Ya bunlar nedir? Bir insan bir para, bir doğru düzgün bir şey koyar ya.
Lollipop gibi. Bunlar ne lan? Ya üstüne bari para, yani para olduğunu belli eden bir şey koysaydınız. Lan düşmesi de çok uzun sürüyor. Ne kadar yükseğe çıktıysak artık. Bak bak. Evet. Buradan başladı. Lan kafama ne oldu? Lan <laughs> kafama ne oldu? Lan yardım edin, kafa. <laughs> Kafama değişik şeyler oluyor. Mutasyon <laughs> geçirdik. Şu kafaya bak kafaya. Allah'ım. Bu nedir ya? Şöyle bir çıkalım. Koş koş koş. Abicim basma, sadece bastığım bölümler yok oluyor. Tamam. Şunlardan. Yürü abi, hiç uğraşma. Şu tipi gördükçe gülesim geliyor benim de ya. Yürü bakalım Allah. Ne yapacağız, dur. Ben taptumu mu açtım? Ne yaptım? Taptumu. Hadi bakalım. Şöyle ilerle. Yürü. Zıplarsam ölür müyüm? Zıplayarak gidersem. Uy, ölmüyorum. Ölmüyorum. <laughs> Bunu aldığını bilmiyordum. Hayır hayır gidiyorsun. Ay gidiyordum. Tamam. Kay bakalım. Zıpla. Hadi bak. Ha, buraya gelirdim ben. E yok Robux Robux. Bir dakika, ben bunu takarsam ne değişecek? Hiçbir şey. Çünkü ben bir robotum. Ya ne oluyor? Lan bu beni... He? İstediğimiz oyuna ışınladı. Oyuncuların sadece yüzde yüzde yedisi yaptı Allah aşkına. Yani sıkılmışlardır. Vermeyeceklerini zannedip de yapmışlardır. Beğenmeyi bırak. Beğenmeyi bırak. Obi'yi bir fiyat tamamla. Ya sen ne diyor bu? Bu arada ne diyor bu? Anlayan var mı? Çok oyuncuların sadece yüzde yedisi yaptı da beğenmeyi beğenmeyi bırak ve favorini koy. Beğenmeyip favori obiyi bir fiyata tamamla. Ya ben ne yapayım? Yani Robux verip obi tamamlayacağım. Beni keriz zannetti galiba. Yani biz burada insan... Pardon, hoparlörü koydum yanlışlıkla, biraz ses geldi. İnsanlar burada Robux kazanmak iki pardon Robux kazanmak için oynar ama bunlar yani Robux kazanmak için Robux ver diyor. Ne yani, hadi bu gerçek olsa beş Robux verip de üç Robux'un gelmesi. Ne haber lan noob? Aa, kafasını çıkabiliyorum. Aa, aa beleş. Abicim beleş lan bu. Beleş parkuru tamamladım. Beleş şey atladım. Tamam abi, şuraya. Buraları hızlıca geçeceğim. Abicim bu kimse valla büyüklük rekorunu. Aa! Lan bu bizi tutuyor, sağ ol. Bu vazgeçtim. Nefret ediyorum senden. Bu kimse yani bu gerçek bir oyuncu olsaydı valla herhalde yani Roblox'un en büyük kullanıcısı galiba olurdu. Yes, tamam. Hemen şuraları geçelim. Kolay zaten. Uçuyor mu lan bunlar? E, tamam duruyormuş normal. Tamam. Paralardan kaçıyoruz. Klasik Roblox hobileri. Değil mi? Tamam, hemen şöyle. Zaten video fikri de bulamamıştım. Diğer yaptığım bazı videolarda hatalar oluştu. Yanlışlıkla silmeler vesaire vesaire. Tamam. Aslında yanlışlıkla silmedim de videoları beğenmedim. Sonra da böyle video yapayım dedim. Neden? Hep Murder Mystery iki falan çekiyorum. Biraz daha bir Robux veren obilleri deneyelim. Bazıları üşenip de yapmıyor. Ben bunu sizler için deniyorum. Aslında kolay da bazıları yapar tabi. Aslında vereceğini pek de zannetmiyorum da. Çünkü yani lan ne oldu az önce? Dur buradan. Bir de buradan. Ya hayır, sarıya geçecekmişim ya. Dur sarıda. Ben klasiği seç. Hayır. Hep bak unuttum şimdi. Dur. Kırmızı. Sarı. Yeşil midir nedir anlamadım gitti. Şunu bir düzelteyim. Tamam. Hadi bakalım şunları şuraları da geçelim. Kolayca. Geç abi geç. Buralar kolay zaten. Yani gerçekten bu ne lan? İyi ki yani böyle ince karakter seçmişim. Yoksa burayı geçmek eziyetti. Bu ne çıkış? Bitirdim. Yaşasın Robux'lar. Ne Robux? Ya ne kadar güzel. Ama bak bedava eşyalar veriyor arkadaş. İnanmayın siz böyle oyunları. Bak bak görüyor musun? Ne, nereye attı? Random Kitty. Gece Stı. Ya bu ne Allah aşkına, sen beni alay mı ediyorsun ya? Ama video videoyu finallendirmek için güzel bir yermiş. Hemen şöyle geçelim buradan abi. Lan bakma şekline bak. <laughs> Neyse tamam. Şöyle bana bakar mısın adam? Otur. Oturayım.
Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.